Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Age of History iki oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu video eğer e, on like işte tam tamına arkadaşlar on like gelirse videonun yenisi gelecektir. Hadi bakalım ne zaman başlıyormuş, bekleyelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki en son ee, Yunanistan, e, Ermenistan, hmm, Kosova, e, yok. Adını unuttum ama arkadaşlar, e, tam tam arkadaşlar üç tane yeri işgal etmiştik. Videodan önce arkadaşlar baktım orada neden asker yetiştiremiyorum diye çözemedim. E, bakacağım bakalım yapabileceğiz mi? Bugün arkadaşlar Suriye işgali yapmayı düşünüyorum. İnşallah da becerebiliriz. Ondan önce arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olun. Yorum atın, aşağıdan bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Neyse. Hadi videomuza geçelim. Bak yine aynısı oldu. Neyse. Oyunlar. Oyunu yükle. Türkiye durumu. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü eee ülkelerde oynadım şunları. Evet, en son buradaydık. Ne oldu lan? Bir şey diyeceğim. Nasıl? Abi şu anda nasıl oluyor bu? Biz en son arkadaşlar burayı bu ülkeyi yenmemiş miydik? Bir dakika abi. Nasıl? Abi bu saçmalık. Ama abi harbi saçmalık. Ama çok harbi saçmalık. Oğlum bu nasıl olur? Bak çıldıracağım ha. Şiş. Abi nasıl oluyor bu? Hani merak ettim de o yüzden. Oğlum. Of, arkadaşlar beni çok uğraştırıyorlar. Arkadaşlar ben hemen tüm ülkeleri yenip geliyorum. Arkadaşlar neredeyse e, Yunanistan yeniden. <laughs> Ama arkadaşlar yok böyle bir saçmalık. Ben onu baştan söyleyeyim sizlere. Abi oyun mu kaydetmedi? Ne oldu abi böyle lan? Oyun nereden? Ee, neyse anlamadım ben. Arkadaşlar Şuraya şöyle yolla. yüz yetmiş yolla. Yettiğine şöyle. Şuraya yolla, şuraya yolla. Şuraya şunların hepsini yolla. Ekliyoruz arkadaşlar hepsini. Of haydi. Haydi ama ayıp ama. Ayıp. Ya. Dur lan. Geri çevir. Ondan sonra şurada şunları şey yaptım. Abi çok zorlandı oradan. Şey niye niye niye? Allah'ım ya, konuşamam. Of, çok sinir oluyorum böyle şey biliyor musun? Şunu şöyle yap. Aynen. Oraya işgal ediyoruz. Evet arkadaşlar geldim. Ee, e, Makedonya'ya yeniden işgal edeceğiz. <laughs> Abi çok saçma geldi bana ama bunu da çözeceğim videodan sonra zaten bu video bayağı süre bitmez herhalde. Suriye Irak işgal yapmayı düşünüyorum veya şey neyse dur hemen şuna bir dalalım abicim. Şuraya yolla bin elli dört. Şuraya yolla. Ee, buraya da bin yolla işte. Şuna da bir savaş ilan edelim. Arnavutluk savaş ilan ediyorum. İşte sonra e, buraya hepsini yollayacağım. Bakalım hayırlısı kazanacağız inşallah. Ma. <laughs> Oğlum bu hayırdır lan? Yok yeneceğim. Hı. Oğlum bunlarda hiç kafa yok herhalde. Çok iyi, çok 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 çok. Oğlum içimizden geçerim diyorum. Halen haberi sen. Ne oluyor lan? Wait. Bra. No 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 no. Asker yetiştir abi. Şuradan bir sürü asker yetiştir. Yetiştirmemiz gerekiyor abi. Buraya bin sekiz yüz inşallah. Şuraya yollayacağız. Şimdi şuraya üç yüz.
Şuraya üç yüz. Şuraya da hepsini yolluyorum. Evet, sıra bizde. Hepinizin için. Aa. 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 Woo! Woo! Abi ediyorum Allah'ım ya, bir sal beni. Abi Ermenistan'ı bu arada. Aa. Hayır. Yeneceğim seni. Yeneceğim seni. Oğlum bak hepinizin içinden geçerim diyorum ya. İki anlamıyorum ki siz ya. İçinizden geçtim senin. Senin sen. Aa. Aa. Oo. Abi barış imzalasak olur mu? Abi ne oluyor be? Ne oluyor abi? Arkadaşlar galiba içimizden geçtiler. İçimizden geçin abi. Tamam tamam, eski topraklar sizin olsun. Yeter ama. Bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Abi ben bu ülkeyle savaşımı ee, ne yapacağım? Abi ya çok sinir oldum. Abi İçinizden geçtiler vardı arkadaşlar. Tamam lan bir sal beni. Şuraya gel de ben sizin bir içinizden geçeyim ha. Bekleyin oğlum siz, sabredin biraz ha. İçinizden geçeceğim oğlum sizin. Bekleyin oğlum. Gerçek savaş daha başlamadı. Ne dur. Bir dakika, bir dakika. Ulan Fransa'ya şükredin lan. Fransa olmasa siz bir şey yapamazdınız. Bunu bilin lan. Allah Allah. Bekleyin oğlum siz. Gerçek savaş daha başlamadı. Gerçek savaş başlasın artık. Ulan bittiniz lan siz. Bittiniz oğlum. Sizi yemin ediyorum var ya, sürüm sürüm sürteceğim. Bekleyin siz. Daha savaşım başlamadı.
Bak oğlum. Beni sal. Oo vallahi Yunanistan geri gelmişsin. Oğlum. Bak. Aklını alırım. <laughs> İyi lan. Madem öyle. Ben sınırlarımı koruyacağım abicim. Ben barış ilan ediyorum. Bir dakika, bir dakika. Barış bize kara. Şuraları istiyorum abi. Tamam. Evet. Talepleri gönder. Evet. Ee, bakalım. Şu anda Yunanistan'a şey gönderdik. Barış müzakere. Barış yapacağız maalesef arkadaşlar. Çünkü üç ülkeye karşı, yani üç süper güce karşı bir şey yapamıyoruz. O yüzden hemen şunu şöyle gönderelim. Abi şimdi e, ben şeyde savaştır. Ben bana barış müzakere diyorum abicim. Hiçbir şeyi talep etmeden talebi gönder diyorum. Ee, bir de Arnavutluğa şey yapalım, barış müzakere diyorum. Arnavutluk'tan hiçbir şey istemiyorum. Barış müzakeremi gönderildi. Şu anda ben bunlarla savaşıyor muyum? Dur bakayım. Abi bunlar derdi ne acaba? Ben savaşmak istemiyorum abi bunlarla. Üf. Allah. Abi içimizden geçecekler net. Ama abi eğer son bir kez de süper gücümü açarsam bir belki. Oh tamam. Ay. Artık bunlar benim topraklarım oldu. Aynen abi, sorunu çözdük. Baştan söyleyeyim. Abi bu arada Yunanistan işgalini yeniden yapacağım. Onu baştan söyleyeyim. Burada böyle hatta arkadaşlar Bulgaristan yapabilirim, bilmiyorum. Bulgaristan fethi yapabilirim. Çünkü arkadaşlar bakın bunlar Makedonya ile birleştiği için Makedonya abi. Bunlar bu üç süper güç arkadaşlar karşı hiçbir şey yapamayız. Ee, Arnavutluk'la Makedon Arnavut direkt Yunanistan'ı bırakıp Arnavutluğa dalsaydık. Eğer Makedonya'yı yenseydik zaten Arnavutluğu yendik. Yenerdik. Ama arkadaşlar iki ülkeye karşı tabii yenemedik. O kadar fazla gücümüz yok. Video on bir dakika olmuş. Merak etmeyin, bitirmeyeceğim. Ee, Suriye fethi yapacağım demiştim size. Galiba yapamayacağım. Çünkü ülkem yani daha çok fazla güçlü olduğunu sanmıyorum şu anda.
Ama abi şu Ermenistan işgalini belki yapabilirim. Başka da pek bir şey düşünmüyorum arkadaşlar. Ee, bunlardan olmuş. Ee, şaka. Çok <laughs> ne kadar saçma okudum. Ee, neyse çok okuyacağım. Asil Asim'de tür sayıları neyse bir şey anlamadım. Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Vergileri azaltacağım. Evet, maalesef vergiler bizim biraz fazla durması gerekiyor. Ya da çok fazla durmasın ya ben. Vergileri kapatmak istiyorum da abi eksi kaç yiyeceğiz ben de onu bilmiyorum işte. Bizim abi büyük bir miktar yaptıktan sonra e, vergileri kapadım diyorum. E, bize birazcık para lazım. Bunu baştan söyleyeyim. Arkadaşlar e, Bulgaristan fethi yapacağım da yapsam mı ki ya bilmiyorum. Tam da emin değilim aslında. Yapabilirim, yapmayabilirim. Şimdi hmm, ne yapacağız? Hmm, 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 hmm. Neyse. Şimdi burada bunu şöyle on sekiz desek, şuradan birazcık arttıralım desek, şuraya şöyle üç bin yok, dört bin yollasak desek, sonraki tura bağlıyız arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim sizlere. Kaldı burada bizim bizim e, bak şimdi. Bir taktik geliştirmeye çalışıyorum şu anda arkadaşlar. Şöyle ben bir iki tane yapayım işte. Sonra e, şurada asker yetiştirelim. Hop. Ee, şurada asker yetiştire tıklıyorum. Sonraki tura geçelim bakalım. Tamam. Şimdi Şimdi şöyle bakarsak. Lan dur. Heh, durduruldu. Aa, ne oluyor? Dur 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 lan. Ne oluyor? Ama ne? Abi bize para lazım ya. Para kıtlığı çekiyorum abi, bu ne? Hep bu oyunda arkadaşlar iyi ilerleyebiliyorum ama arkadaşlar para kıtlığı çekiyorum biraz. Aa, şöyle bir asker bas buraya. Sonra yine size destek geleceğiz. Bu iki bin, iki bin yapması ya. Ben ne olur ne olmaz arkadaşlar şu İstanbul'u korumaya çalışıyorum derken şu oldu. Hemen şöyle bakalım. Tamam. Evet, bize bu para. Neyse biraz daha para kasalım. Şöyle gelsenize paralar yağır yağır yağır. Yapalım.
Aa dur. Dur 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 dur. Acilen durdurmam gerek. Heh. Bakın gittikçe şey oluyor. Heh, durduruldu. Abi bizim bir şekilde bunları ödememiz gerekiyor. Yoksa arkadaşlar biz yandık. Yani şu kadar borcu ödemekte yani zorluk çekelim. Hiç böyle parayı şey yapamıyorum arkadaşlar. Dengede tutamıyorum. Ya yeni server, yani ya yeni server açacağız ya da ben de bilmiyorum gerisini. Kapat dur. Ee, bakıyorum şöyle ne yapsak neyse bir şarjım on yedi tamam bir şey olmaz. Ben şu İstanbul'u bir koruyayım ya. İstanbul benim için şu anda çok önemli. Lan İstanbul küçücük bir yer mi? Ha İstanbul komple, pardon kafam karıştı. Şimdi arkadaşlar benim aa, asker yetiştiremiyorum neden? Abi bu ne? Hayır. Arkadaşlar şu anda galiba batma noktasına geldik. Ana. Arkadaşlar ee, bizim ha, iyice bat Allah'ım. Bir dakika bir şey yapacağım. Hepsini fullledim. <laughs> Dur. Hatırlamlarda göstereyim sen. Oo, <laughs> oyun yaptırmıyor abi baksana. Bak abi bir şey değil mi size? Ben devlet olursam batarız. <laughs> Abi şu anda çok kötü bir tehlikeli ve ben hani savaş derdindeyim. Bana ne Allah Allah savaş. Asker geliştirecek de ne oluyor? Ha, yok olmuyor. Yani bunlar da bir türlü adam hakkında asker yetiştiremek. Neyse an itibariyle aslında o tamam. Hızı da azalttı Allah Allah. Seninle mi uğraşacağız biz? Arkadaşlar hiç şey yapmadan bence biz vergileri kapatalım. Ama arkadaşlar cezayı en yeni. Ay bu ne be? Hay. Edemiyoruz bu maçı. Videodan sonra arkadaşlar elimden geldiğince şey yapmaya çalışacağım ama işte abi hepsi vergileri diyor ya. Hay ben böyle işte.
Bu oyun nasıl oynanır diye arkadaşlar videodan sonra bakacağım. Yeniden server açabilirim ama yeniden server açmak da istemiyorum pek yani. Ay çok sinir olmaya başladım cidden. Aa iki bin yirmi bire geçtik. Korona çıkıyor. <laughs> Erzurum'da. Allah mikrofonum düştü lan. Mikrofonum düştü abi. Neyse. Ee, arkadaşlar yeniden geldim, mikrofonu düzeltip. Ee, Bulgaristan işgalini başlayalım. Bundan sonra arkadaşlar bana ne hayattan Allah Allah abi. Ben sırf anasını satayım böyle zevkine savaşacağım. Hiçbir şey umurumda öyle değil. Anasını satayım. Homini gırtlağım her şeye yiyeceğim anasını. Anasını satayım. Homini gırtlağım her şeye yiyorum anacığım. Bir türlü kendimi durduramıyorum. Her şeyi yemem lazım. Allah. Ee, abi. Ayıp. Ayıp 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 ayıp. Bir kadar be bir adım fider. Eşşoğlu meşkulak seni. Bittin oğlum sen. Oğlum bak sen orada hayatının yanlışını yaptın kardeşim benim, tamam mı? Hadi anlaşabiliriz. Hmm. Ben senin bir içinden geçeyim de. Abi bak barış imzalayacağım, sal beni. Bak oğlum bunu sen istedin ha. Şşş. Sakin ol. Eşt. Abi böyle ben ne zaman saldırabilirim acaba? Elimi salmıyor lazım. Bak bu dursun. Bak bunu vurup senin ha. Başka. Burası bring oraya. Büyük bir sıkıntı. Arkadaşlar bu arada ee, an itibariyle arkadaşlar barış müzakkara oluyor. Hmm, talebi gönder. Evet. Artur yüz dokuz olmuş hala bir bölüm bekliyoruz. Ya düşüşte değilim. Tamam bak borcum masraf kapanıyor. Bir dakika. Hı.
Bana topraklarımı. Heh. Ee, bu arada arkadaşlar G G's. Onu baştan söyleyeyim sizlere. Ee, arkadaşlar bu arada boku yemişiz. Arkadaşlar herhalde ben oyunu yeniden başlatırım, tamam mı? Videodan sonra arkadaşlar ben oyunu sıfırdan başlatacağım. Ve arkadaşlar nasıl geleceğim videoya biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, büyük ihtimal çoğu ülkeyi alamam ama Makedonya'yı alacağım. Kosova'yı alacağım. Yunanistan'ı alacağım. Ermenistan'ı alacağım. Suriye'yi ben bir ihtimal alabilirim. Kuzey Kıbrıs'ını alır mıyım, alır mıyım bilmiyorum. Ama Kıbrıs Cumhuriyeti'ni alacağım. Bunların hepsini size baştan söyleyeyim. Ee, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hadi bay bay.